Evet. 92 yıl sonra bir video. CS videosu. Ve yanımda ismin ne?
Çınar.
Çınar. Ben de Umut. Yanımda Çınar. Bakalım Short Dust haritasında. Lan ölsene. Yaparsın yaparsın. Yapma yavrum.
Ya.
Kaç vurdun?
61 vurmuşum ya. Yapardım da heyecanlandım.
Aynen. <laughs> Fark ettim.
Ne kadar komik.
Sen hata yaptın yani. Artık ben göstereceğim sana. Evet gösterdim. Emaneti çekelim.
Bayağı iyi Türkçe konuşuyorsun sen ya.
Türk'üm çünkü lan.
Efendim?
Türk'üm çünkü.
Aa, <laughs> iyi diye İngilizce konuş.
Ve <laughs> ben seni <laughs> trollemiştim başta. Başta trolledim, onunla İngilizce konuşuyorum. <laughs> Oğlum ya.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs>
Ulan ping yapma be. Ulan ping'e bak.
Lova. Aa, 27.
Ping ping.
Allah. Kötü.
Yapma be. Ölsene yavrum ya.
Hadi başar.
Ulan. Ulan. Ya oğlum ölsene ya. <laughs> Oğlum. Olmaz böyle bak. Şimdi bunlar beni sinirlendirdi bak.
Aha.
Emaneti çektim. Dalıyorum. Şöyle bir kendime gelme hareketi. Şöyle bir flash. Şöyle bir geçiş. Helal lan. Ben de o kadar gaza gelmiştim adamları. Bakalım 0 kill'imiz var, mükemmel.
İkisi de aptal gibi baktı bana.
<laughs>
Ne kadar komik.
Kuracaksan kur hadi. Nasıl?
Oha. Çıkmış tepeye.
Lan. Ya ping'e baksana ya.
35 helal olsun.
Aha düzeldi. Ya ben oynayamıyorum, bilmiyorum niye. Bak şimdi bak. Bak ben vurmadım, adam öldü bak. Ben vurmadım, kork.
Ne kadar komik.
Korkudan çıktı öyle.
O kadar. Yani çıktım. Dedi ki adam.
Yani dedi ona kill gitmesin bari ben çıkayım.
Tabi.
<clears throat>
Çok low. 88'im.
Bak şimdi bu şaşırtma flash. Bunu büyük annemden öğrendim. Oraya bakacak. Gel canım.
Adam şu an kesin delikten geldi.
Lan ping çıkma bir ya. Duydum.
Sağ tarafında şey. İyi vurdu, iyi vurdu.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Oyunu falan silecek.
Ama
Yani bak bu bir. Gel bakayım diğer nerede? Bu da erkek. Yani bundan sonra o hayatı boyunca short göstermez.
yani short fobisi çıktı adamın artık senin yüzünden.
Bakalım öyle bir hata yapacak mı? Hata yaptı ya. Botmuş zaten. Ya ben körüm ya. Helal lan. Vallahi.
Duvara sıktım, ondan geçmedim.
Yemin ediyorum. <laughs>
Ne kadar komik.
Ayağa kalktığın anda seni vururum. Neyse geç abi. Ping yapmasın. Ah kör oldum. Kör oldum. Ananı satayım korktum. Ulan. Evet.
Pardon, ayağına vurdum.
Mükemmel bir vuruş.
Bot ya o.
Ananı. Ananı. Acele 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 koş. Araba üstündeydi. Güzel.